Gençler merhabalar. Bugün 10. sınıfın ilk konusu olan edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisini inceleyeceğiz. Din ve tarihle ilişkisi çok olacak edebiyatın. Dönemler boyunca, tarihler boyunca hep edebiyat ile tarih, edebiyat ile din hep birbirine kaynaklık etmiş iki bilim dalı olacaklar. O yüzden bunlar birbirini çokça etkilemiştir. Biliyorsunuz edebiyatı anlamada bizim temel ölçütümüz nedir? Ana dildir, yani dilimizdir. Dil burada çok önemli. Dilin kullanılış biçimi de önemli tabii ki edebiyatta. Edebiyat ürünlerinin bu roman olur, öykü olur, oyun olur, şiir olur. Hepsinin dokusunu örgülendiren temel öge de insandır. Oluşturan kişi insandır yani. Ve insanoğlunun duygu ve düşünceleri de aslında bunu besleyen tek kaynaktır diyebiliriz edebiyat metinlerini. Edebiyatın toplumsal her türlü geçirmiş olduğu değişim ve gelişim yine tarihle de ilgilidir. Yani tarihsel olaylarla bağlantılıdır edebi olaylarımız. Peki tarihle ilişkisi nasıl olur? Yine edebiyat, tarih, felsefe, sosyoloji gibi, psikoloji gibi bilimlerle çokça ilişkilidir. En çok da tarihle, çünkü bakıyorsunuz edebiyat dönemlerine, her dönem ardında bir tarihi olayı barındırıyor. Yani bir tarihi olay gerçekleştiği için aslında o dönem açılmış edebiyatta. Mesela örnek verelim. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı, İslamiyet sonrası Türk edebiyatı diye dönemimiz var bizim. Neden böyle bir ayrım olmuş? Çünkü öncelikle İslamiyet'i kabul etmeden önce gök tanrılı bir dine inanırken oluşturduğumuz edebiyatlar varmış. Sonradan bir şekilde İslamiyet'le tanışmışız. Hangi şekilde? Araplarla bir savaş yapmışız. Talas Savaşı. Bu savaş neticesinde Arapların kültürünü, dinini, dilini tanımışız. Ve İslamiyet'ten etkilenerek artık İslami ürünler ortaya koymaya başlamışız. İslamiyet etkisinde Türk Edebiyatı diye bir dönemimizde başlamış olmuş. Böyle bir dönem açılmış. Sonra Batı etkisinde Türk Edebiyatı dönemimiz var. Bunda da yine tarihi bir olay var. Tarihte 1860 yıllarında 19. yüzyılda Fransa'ya bir elçi gönderiyoruz. 28 Mehmet Çelebi'yi. O Batı'nın sanatını, bilimini, siyasetini, toplumunu, sosyal hayatını hepsini inceliyor ve bir sefaretname yazıyor. Gezi yazısı türünde bir eser yazıyor. Bu sayede de biz aslında batılı anlamda roman, hikaye, tiyatro nasıl yazılır öğrenmiş oluyoruz. Bu sebeple de Batı etkisinde Türk Edebiyatı dönemi başlamış, açılmış oluyor Türk Edebiyatı'nda. O yüzden de hem edebiyat tarihi hem de tarih edebiyata kaynaklık etmiş bir bilim dalı olmuş oluyor bu şekilde.
Bu edebiyatı dönemlere ayıran kişi de bu arada Mehmet Fuat Köprülü'dür. Kendisi bu sınıflandırmayı yapmıştır. İslamiyet öncesi, İslamiyet sonrası, Batı etkisinde Türk edebiyatı diye. Sonra gelelim Türk Edebiyatı'nın dönemlerine. Şöyle öncelikle tablo şeklinde bir görün. Az önce de söylediğimiz mesele aslında İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisinde Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen bir Türk Edebiyatımız var. Yani ana başlıklar aslında 3 tane: 1, 2 ve 3. İslamiyet öncesi, sonrası ve Batı etkisinde diye. Şimdi bunlar tabii ki kendi içinde alt başlıklara ayrılacaklar. Öncelikle İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'nda neler vardı bir bakalım. Edebiyatın tabii ki en eski dönemi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı dönemi. Tamamen yabancı dillerin etkisinden uzağız. Çünkü henüz yabancılarla, yani Batı'yla tanışmış değiliz. Bir münasebetimiz yok. Ulusal bir kimlik taşıyor ürünlerimiz. Hangi ürünler var peki bu dönemde? Sagu, koşuk, sav ve destanlarımız var. 4 tane. Sav atasözü demek. Sagu ölüm törenlerinde söylenen şiirlerdir. Koşuklar yiğitlik, kahramanlık bildiren şiirlerdir. Destanlarda olağanüstü nitelikler taşıyan metinlerdir. Bu dönemden sonra bir yazılı dönem başlayacak. Türklerin ilk yazılı ürünü ise 7. yüzyıldan itibaren görülmeye başlanacak. Köktürk metinleri ve Uygur metinleri. Köktürk yazıtları bugün Orhun abideleri de dediğimiz Moğolistan'da bulunan, bugün hala orada dikili taş şeklinde bulunan yapıtlardır. Türklerin ilk yazılı metni olarak tarihe geçmişlerdir. O dönem Uygur Türkleri de vardır. Uygur Türkleri de yine yazılı metne katkı sağlamışlardır. Altın Yaruk, Sekiz Yükmek, Irk Bitik, Kalyanam Karapapam Kara gibi bu isimlerde metinler yazmışlardır. Sonra İslamiyet etkisinde bir Türk edebiyatı gelişti. Hani dedik ya, tarihle bağlantılı edebiyat. Talas Savaşı'yla Araplarla tanıştık. İslamiyet'i kabul etmeye başladık. Yavaş yavaş, bu geçiş bir an önce olmaz çünkü. Bir anda olmaz. Yavaş yavaş İslamiyet'e geçmeye başladık ve İslamiyet etkisinde bir Türk edebiyatı oluştu. Fakat arada bir geçiş dönemi oldu işte. Yani İslamiyet öncesinden İslamiyet sonrasına geçiş dönemi. Yani Kutadgu Bilig Divan-ı Lügat Türk, Atabetül Hakayık, Divan-ı Hikmet gibi eserler bu dönemde yazıldılar. Divan-ı Lügat-ı Türk, Türklerin yazmış olduğu, Türklere Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılan ilk Türkçe sözlüktür. Kaşgarlı Mahmut yazmıştır. Hani Araplarla münasebet halindeydik ya, onlara Türkçe öğretmek amacıyla yazılmıştır. Geçiş dönemi eseridir. İslamiyet'e geçiş dönemi eseridir. Bu dört eser edebiyatta önemli. Peki İslami dönemde, İslamiyet etkisinde Türk Edebiyatı'nda nasıl edebiyat dönemleri olmuştur? İki koldan gelişen edebiyatlar vardır. Aynı anda meydana gelmiş dönemlerdir bunlar, kollardır. Biri divan edebiyatı, biri halk edebiyatı. Divan edebiyatçıları ne dediler? İslam kültür ve medeniyetine bağlı olarak gelişim gösterdiler. Daha çok medrese eğitimi görmüş, şehirli, eğitimli sanatçıların oluşturduğu bir topluluktur, bir edebiyattır. Yani halk okuyup anlayamıyor bunları. Daha çok okumuş kimseler anlıyorlar. Bu yüzden bu edebiyata yüksek zümre edebiyatı, salon edebiyatı, klasik Türk edebiyatı isimleri verilmiştir. Daha çok aruz ölçüsünü kullanıyorlar. Mef'ulü, mefaülü, mefaülü, faülün diye mutlaka duymuşsunuzdur. Kullanılan aruz ölçüsü hecelerin açıklık, kapalılık yani kısa hece, uzun hece hesabına dayalı bir ölçüdür. Bu ölçüyü çok bilmemize gerek yok. Hani nasıl olduğunu. Sadece divan edebiyatında aruz ölçüsü kullanılır. Bunu bilelim yeterli. Arapça ve Farsça sözcükleri çok kullanırlar divan edebiyatçıları. Çünkü dilleri ağırdır, süslüdür, sanatlıdır. Neden? Çünkü yüksek zümreye yazarlar, medrese eğitimi görmüş kimselere yazarlar. Halk okusun, anlasın gibi bir kaygıları yoktur. Bir tarafta da halk edebiyatı var. Aynı anda divan edebiyatının yanında bir de halk edebiyatçıları var. Onlar da diyorlar ki hece ölçüsünü kullanalım. Halkın kullandığı Türkçe ile yazalım. Arapça ve Farsçanın etkisi altında kalmayalım diyorlar. Halk okusun anlasın diye yazıyorlar. Sade bir dil kullanıyorlar. Milli yerli konular seçiyorlar. Ve bu dönemde de halk edebiyatı kendi içinde 3 tane kola ayrılıyor. Anonim halk edebiyatı. Bunlar söyleyeni belli olmayan yapıtlar olacaklar. Halkın ortaklaşa oluşturduğu ürünler olacaklar. Mesela maniler.
Türküler, ninni, ağıt, orta oyunu, karagöz gibi metin türleri ilk etapta anonimdir. Yani yazanı söyleyeni belli değildir. Halk ortaklaşa oluşturmuştur bu ürünleri. Bir diğer kolu halk edebiyatının aşık edebiyatı koludur. Koşma, semai, varsağı, destan türünde metinler verilmiştir bu dönemde. Aşıklar, ozanlar saz eşliğinde koşmalarını, semailerini, varsağılarını söylemişlerdir. Bir diğer kol da tekke tasavvuf edebiyatı, dini tasavvufi halk edebiyatı diye de geçer. Din ve tasavvuf düşüncesi etrafında gelişmiştir adı üstünde. Ne vardır tabii ki bu dönemde edebi metin olarak? En önemlisi ilahi. Nefes ve demede ilahinin diğer tarikatlara göre verilmiş isimleridir. Devriyeler, şatiyeler ve nutuk türünde eserler yazılmıştır bu dönemde. Daha çok dinin etkili olduğu bir dönemdir. Halk edebiyatının bir dönemidir. Üç kola ayrılıyor. Tekrar edelim. Halk edebiyatı anonim, aşık ve dini tasavvufi olmak üzere. Anonimde yazan belli değil, halkın ortaklaşa oluşturduğu ürünler. Aşıkta aşıklar ve ozanlar var. Koşma, semai varsa destan yazıyorlar. Tekke tasavvufta da tamamen dinin etkisi var. İlahiler, şatiyeler, devriyeler mevcut. Burada bakın Karacaoğlan'ın yazmış olduğu bir koşmadan, koşma, semai varsa destan neydi? Sözlü edebiyat ürünlerimizdi. Karacaoğlan'ın yazmış olduğu bir koşmadan örnek vermiş. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı geniş, uzun bir konudur. Sizlere yine tarihten kaynaklık ederek nasıl Batı ile tanıştığımızı bir sonraki derste anlatacağım. Bugünlük sadece edebiyatın tarihle ilişkili olduğunu öğrendik. Edebiyatın dönemlerini söyledik. İslamiyet öncesi, sonrası ve Batı etkisinde diye. Şu iki dönemi görmüş olduk. İslamiyet öncesi ve sonrasını. İslamiyet öncesinde sözlü ve yazılı edebiyat vardı. İslamiyet sonrasında divan ve halk edebiyatı vardı. Bu taraf ağır dil kullanıyordu. Halk edebiyatı ise sade dil kullanıyordu. Halk edebiyatı da kendi içinde üç kola ayrılmıştı. Anonim, dini tasavvufi ve aşık olmak üzere. Bir sonraki dersimizde de hemen şu sağ tarafı göreceğiz. Batı etkisinde Türk edebiyatı kaç kola ayrılmış, nasıl gelişmiş, neler olmuş, yazarları kimler, bunları göreceğiz. Bugünlük bu kadar olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.